bin dört yüz yıldır kullanılan siyah sancak, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından her savaşta kullanılmıştır. Siyah sancağın özelliklerinden biri de bayrağı taşıyan biri şehit olduğunda onu taşıyacak kişinin de belli olmasıydı. Hemen sancağı devralırdı. O dönemde bütün kabileler ancak bu sancağın altında birleşiyordu. Enteresan olaylardan biri de Peygamber Efendimizin birçok sancağı mevcuttu. Lakin başkomutanlığa özel olarak bu sancak tahsis edilmişti. iki bin on dört yılında ekranlara gelen Kurtlar Vadisi Pusu dizisinde beynelminel bir teşkilat kurulmuştu. Buna Siyah Sancaklar ismi verilmiştir. Yurt dışı operasyonlar ve yurt içi operasyonlarla kritik hamleler beka ve hürriyet namına bu teşkilat tarafından gerçekleştiriliyordu. Balkanlardan Arap ülkelerine, Orta Asya Türk devletlerine kadar savaşçıları mevcuttu. yirmi dokuz Ekim günü İstanbul Boğazı'nda tarihin en büyük resmi geçit töreni yapıldı. Bu resmi geçit yüzüncü yıl kutlamaları dışında göze çarpan çok büyük bir mesaj içeriyordu. Genelkurmay komutanlarının eldivenleri çıkmış, ellerinde kılıçlar ve Erdoğan'ın arkasında bir siyah sancak mevcuttu. Bu küresel mesaj dünyadaki terör devletlerine karşı verilmiş olan önemli bir uyarıydı.
Bir gece ansızın gelebiliriz şiarıyla.
Tüm dünya Müslümanlarına ve terör devletlerine şu açık mesajı gayet net veriyordu. Bir gece ansızın gelebiliriz.
Arap mıntakasında petrol var. Onu İngiliz sahipleniyor. Biz oraya sahip çıkmamızı istemiyor. İngiliz'in de arkasında Yahudi var. Yahudi de imparatorluğu parçalamak, bizi İslam dünyasının liderliğinden tard ederek İslam dünyası başsız kalmış, parçalanmış İslam dünyasının bütün servetlerini istismar etmek yolunu açıyor. Kendisi de bu parçalanmadan istifade ederek Filistin'i ele geçirip İsrail devletini kurma imkanı peşinde koşuyor. Bize oynan bu oyunu görün. Hala bu oyun oynanıyor. Bugün de güçlenmememiz için oynanıyor. Bugünkü oyun da One Minute'in cevabıdır. Sen beynelmilel arenada Türkiye Başbakanı olarak şimdiye kadar İsrail'le kurulduğundan beri koyun koyuna Bizi kimlerin idare ettiğini anlayın. O günden bugüne geldik. Bugün Yahudi'ye kafa tutan bir devlet adamımız varsa bizim onu alkışa boğmamız lazım. Bu Cumhuriyet tarihinde ilktir. doksan seneyi gözünüzün önüne getirin. Yahudi'ye gözünün üstünde kaşın var diyen biri çıkmamıştır. One minute sözü var ya, one minute. İstiklal Harbi'nden daha mühim bir söz. Sen dünya muvaciyesinde bütün insanların takip ettiği bir arenada siz cinayet işlemesini çok iyi bilirsiniz. Kadınları, çocukları şöyle şöyle öldürdünüz diyeceksin. Buna rağmen de kaç sene daha hala iktidardasın. Bu sana bir şey yapmayacak. Tasavvur olunamaz. Yahudinin eski gücü olsaydı Tayyip Bey'in yerinde yerler eserdi. Ne yapar yapar yıkarlardı. Ama milletin içindeki düzgün adamlar çoğaldığı için bu talihi tersine çeviremiyorlar. İsrail civarındaki yüz milyonluk Arap kitlesinden korkmuyor. Türkiye'den korkuyor ve inşallah da dayağı bizden yiyecek. Türkiye'den korkuyor ve inşallah da dayağı bizden yiyecek.